Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu çok özel bir video ve zamanında bir video olduğunu düşünüyoruz. O yüzden koşa koşa İstanbul Teknik Üniversitesi'ne geldik. İstanbul Teknik Üniversitesi Yapay Zeka ve Veri Mühendisliği Bölüm Başkanı Şule Gündüz Öğüdücü ile birlikteyiz. Geleceğin mesleği, belki gençlerimizin dünyanın neresinde olursa olsun para kazanabilecekleri bir alanın temellerini atıyorsunuz Türkiye'de.
Evet, çok doğru.
Çok kıymetli bir şey yapıyorsunuz. Öncelikle tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Bu görüşleriniz, desteğiniz için de çok teşekkür ederiz.
Her zaman biz Tekno Safari olarak yanınızdayız. Ne isterseniz yayında diye düşünebilirsiniz.
<laughs> Teşekkürler.
Çünkü hakikaten bilinçlenmesi gerekiyor herkesin bu konuda. Tam olarak neler olacak burada? Bu yıl seçim yapacak şimdi öğrencilerimiz.
Evet, bugün de zaten üniversite sonuçları belli oldu.
Sonuçlar açıklandı.
Evet, 40 öğrencimiz olacak. Bu yıl 40 kişi kontenjan açtık. İlk binden öğrenci almayı hedefliyoruz. Tabii ki gençlerimizi burada görmek istiyoruz. Bu yıl neler olacak? Bu 40 öğrenciyle tabii ki eğitime başlayacağız. Biz zaten aslında bu bölümde olan hocalarımız olarak yıllardır yapay zeka konusunda derslerimiz vardı. Lisansüstü seviyede derslerimiz vardı. Ancak sektörde olan nitelikli insan gücüne olan ihtiyacı da gördükten sonra bu derslerin lisans seviyesine de uyarlanması gerektiğini kanaatine vardık ve sektörden de aslında bu yönde bize istekler gelmeye başlamıştı.
Ha, sektörden de böyle talep edildi.
Tabii ki sektörden de talep edildi çünkü sürekli bu kalifiye eleman sıkıntısı var.
Kalifiye eleman sıkıntısı yaşıyorlar.
Bunu yani biz hani gelen şeyler bize ama rakamlarda da bunu görebiliyoruz. Örneğin son yılda bu konuda çalışan eleman ihtiyacı 2 kat artmış durumda. Dolayısıyla bunları da görerek aslında bu bölümü bu yıl ilk defa öğrenci alarak programa başlayacağız.
40 kişiyle mi başlayacak?
40 kişiyle başlıyoruz, evet.
Ya gerçekten o 40'ın içine girmenizi tavsiye ederim. Eğer şimdi soracağım sorunun yanıtları size de uyuyorsa. Bu 40 kişi neye göre seçilecekler? Hani kim bu bölümü seçmeli? En verimli bir şekilde hem sizin açınızdan, eğitmek açısından hem de eğitim açısından onlar için kimdir bu profil?
Öncelikle hevesli öğrenci tabii ki bütün bölümlerimiz için.
Aç öğrenci istiyoruz.
Evet, hevesli, motivasyonu yüksek olan öğrencileri istiyoruz tabii ki. Ama kimler diye baktığımızda, hani müfredata baktığımızda, derslere baktığımızda mutlaka matematik bilgisi, analitik düşünmenin yetkinliği olan öğrenciler olması gerekiyor. Bunun dışında aslında yapay zeka disiplinler arasında bir köprü aslında. Farklı disiplinlerle de iletişim içinde. Dolayısıyla sağlıkta uygulaması olabilir, enerjide uygulaması olabilir, telekomünikasyonda uygulaması olabilir, elektrik, elektronikte uygulaması, her yerde bankacılıkta uygulaması olabilir.
Kurumsal hayatın genel herhangi bir yerinde bile olabilir.
Dolayısıyla iletişim becerilerinin de bu öğrencilerin yüksek olmasını bekliyoruz. Çünkü herhangi bir alandaki problemi anlayabilme ve ona uygun çözüm üretebilmesi gerekiyor.
Hızlı düşünen,
Hızlı düşünen, bu çözümleri ileri teknolojilerle üretebilecek ve bunları program becerileriyle aslında uygulamaya geçirecek öğrencilerimizin olması gerekiyor. Dolayısıyla bu öğrencilerimizin grup içinde çalışma yetkinliği, takım içinde çalışmaya da uygun olması ve iletişim becerilerinin yüksek olması Gerekiyor.
takım oyunu.
Ve mutlaka kendini geliştiren öğrenciler olması gerekiyor. Çünkü baktığımızda bilgisayar bilişim alanı sürekli değişen bir alan aslında.
Tıp gibi aslında eğitimin bitmediği.
Tıp gibi eğitim hiçbir zaman bitmiyor. Yani biz de sürekli yeni şeyler okuyoruz, öğreniyoruz, sürekli bunları geliştiriyoruz ve bunlarla öğrencilerimize aktarıyoruz aslında. Kendi öğrendiklerimizi de, çünkü sürekli bir öğrenme süreci içindeyiz. Dolayısıyla bu öğrencilerimiz de aslında biz onlara öğrenmeyi öğretiyor olacağız burada.
Aslında bir temel eğitim alıp bundan sonraki hayata öyle gidecek.
Temel eğitim tabii ki, ama şu andaki güncel teknolojileri öğreniyor olacaklar. Ama onlar mezun olduklarında belki 2 sene sonra, 3 sene sonra başka şeyler öğrenmeleri gerekecek.
Bambaşka şeyler olacak. Şimdi şunu sormak istiyorum. Bu veri mühendisliği dediğimiz şey tam olarak aslında nedir? Hani anne babalar da izliyorsa benim çocuğum ne okuyor ya da ne mezun olacak kısmının da cevabını verelim.
Birazcık hem programdan bahsedeyim o zaman kısaca.
Aynen.
Yapay zeka ve veri mühendisliği aslında. Ama baktığımız zaman yapay zekanın çalışması için mutlaka veri olması gerekiyor. Biz nasıl insan olarak veriden öğrenebiliyorsak çevremizde bütün gördüklerimizi aslında kafamızda bir veriye dönüştürüyoruz ve kararlarımızı o veriye kullanarak veriyoruz.
Analiz ediyoruz.
Analiz ediyoruz. Sonraki kararlarımızı da ona göre veriyoruz. Aslında yapay zekanın da bunu yapmasını bekliyoruz. Dolayısıyla elinde bir veri olması gerekiyor. Burada aslında temelde tabii ki matematik, istatistik, hesaplama kuramı, veri güvenliği, veri bilimi gibi bunların temel bilim ve mühendislik dersleri olacak. Teorik ve uygulamalı olarak yapay zeka, ileri düzeyde yapay zeka teknolojilerini tasarlama, bunları da programla gerçekleme yetkinlikleri olacak. Ve veri mühendisliği için de aslında biraz önce söylediğim gibi mutlaka elimizde bir verinin olması gerekiyor. Biz bir yapay zeka çözümü üretebilmemiz için. Bu verinin başından itibaren verinin toplanması, uygun ortamlarda saklanması, bunun yönetilmesi ve yapay zekanın teknolojilerin kullanabilecek şekilde hazır hale getirilmesi, bunların analiz edilmesi, stratejilerin oluşturulması, bütün bu veri akışını planlayacak, tasarlayacak ve bunu da gerçekleyecek şekilde hem uygulamalı hem de teorik derslerimiz var.
Bununla ilgili stratejilerin oluşturulması. Burada şunu da ben parantez içinde açayım isterim. Mesela e-ticaret sitesi var. E-ticaret sitesinde bile aslında bir yapay zeka ve bunun analizi, veri madenciliği yapılıyor. Müşteri eğilimleri, neyi daha çok tercih ediyor. Bunu oturup manuel tek tek yapmıyorsun.
Tabii ki.
Bu verileri okumayı öğreniyorsun. Sizin yapacağınız aslında bu.
Bu ve daha üstü bunların aslında baktığımız zaman günlük hayatımızda hepimiz farkında olmasak da yapay zekaya bir yerden dokunuyoruz, değiyoruz.
Basit olarak hani ben anlatmak istedim. Değiyoruz.
Yani yaptığımız her alışverişte bize bir sürü kayıt düşüyor bizim için. Ve bu kayıtlar birikerek aslında sizin dediğiniz analizler yapılıyor ve size uygun kampanyalar geliyor belki. Ya da internette bir yere tıklıyorsunuz, size uygun reklamlar orada gösterilmeye başlanıyor.
Aynen öyle.
Bunların hepsi arkasında çalışan yapay zeka veri madenciliği algoritmalarıyla oluyor.
Ya gerçekten heyecan verici. Hakikaten yaşım uygun olsa böyle otur buraya gir bir daha okurum yani öyle söyleyeyim. Şimdi yok olacak meslekler diyorlar ya, işte bu robotlar gelecek işimizi alacak. Çok klasik, ben üniversitelerde hep bunu anlatıyorum ama yepyeni hatta çok daha fazla meslek geliyor yok olanların yanına göre kıyasladığımızda.
Evet.
Bu fırsatı da anlatır mısınız? Yani yok olmuyor bir şeyler ama bir şeyler yok oluyor gerçekten de.
Yani aslında belki standart işler o anlamda robotlar yapabilecek hale geliyor ama insanların kabiliyetlerine göre bu durumda yeni işler aslında türüyor olacak. Yani örneğin yapay zeka teknolojilerinin tasarlanması bile yeni işlerden biri bu alanda. Ve bunun içinde tabii ki bu yurt dışında daha çok, örneğin Çin'de, Kanada'da lise eğitimi seviyesinde bunlar müfredata alınmış durumda. Ama burada da
Tam onu soracağım zaten. Şimdi bizde de üniversite lisans seviyesinde değil de daha böyle çocuk yaşta bu işlere meraklı ya da yetkin insanları toplayıp onları biraz daha pişire pişire yukarı getirmek doğru değil mi?
yani onları toplamaktan çok mesela biz bu yıl böyle bir çalışma yaptık. Bizim İTÜ'nün İTÜ Vakıf Okulları da var. Dolayısıyla biz orada örneğin öyle bir çalışma başlattık. Yapay zekanın müfredata eklenmesi konusunda. Nerede örneğin veriyi analiz edecekler ve etik çok önemli yapay zekada. Bunu da göz ardı etmemek lazım.
Kesinlikle.
Kendi programımızda da buna yönelik derslerimiz var. Etik konusunda derslerimiz. Aslında bu liseye yaptığımız eğitimde de yine yapay zekadaki etik konusuna biz mutlaka vurgu yaptık. Ve orada yaptığımız şöyle bir çalışma vardı aslında. Oradaki öğretmenlere ilk önce nasıl bu yapay zeka yöntemlerini oradaki öğrencilere anlatabilirler, onların anlayacağı düzeyde gibi bir çalışmayla onlara anlattık.
Hı hı.
Onlar da daha sonra öğrencilerine anlatacakları şekilde en azından çocukların lise seviyesinde yapay zeka ile tanışabilsinler. Bu nedir?
İlk kez duymasınlar yani en azından.
Evet, bu nedir kafalarında olsun, nelere dikkat etmeleri gerekiyor kafalarında olsun ve buna göre uygun olan mesleklere yönelsinler. Çünkü ancak o zaman insanlar mutlu olur ve üretebilir diye düşünüyorum.
Gelecekleri daha da garanti altına alabilirler hatta.
Tabii ki, tabii ki.
Dumansız fabrika bu. Gerçek anlamda doğru yatırım bence. Zamanın yatırımı. Bunun yanında şöyle de bir şey var. Hukuki tarafı da var bu işin. Bu derste müfredat dönümü sizin bölümünüzde hukuki tarafı da ele alınacak mı bu işin?
Evet. Evet, hukuki tarafı da ele alınacak. Onun için de bizim yine işletme fakültesinden bir hocamızdan biz destek aldık dersin içeriğini hazırlarken.
Hı hı.
Kendisi hukuk konusunda bu konularda uzman bir hocamız. Onun hazırladığı içerikle ve onun vereceği bir ders aslında. Yani bizim bölümümüzden değil.
Süper. Hep şey diyorlar ya, otonom araçlar var. Otonom araçlarda ben oturuyorum, kaza yaptı, kim suçlu? Ha, dünya hala bunu tartışıyor.
Evet, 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 tabii ki, tabii ki bunlar
Dolayısıyla bu yapay zeka da bir sürü alanda olacağı için hukuki tarafta sorumlulukların nasıl olacağını, onu yazan, kodlayan mı sorumlu olacak?
hem onlar hem de biraz önce aslında söyledik, hepimiz de bu sırada çok duyuyoruz KVKK konusunu tabii ki.
Hı hı.
Yani veriden bahsediyoruz. Veri dediğimiz zaman hepimizin verisi aslında. Hani bunun nasıl kullanılması gerekiyor? Hangisi suç, hangisi değil? Bunu suç olmaktan nasıl çıkartabiliriz?
Ya da anonim olarak görüp datayı nasıl daha bağımsız hale getirebiliriz?
Anonim hale getirmek o tabii ki başka bir alan, çalışma alanı.
Bunların hepsinin aslında ele alındığı dersimiz var. Hem birinci sınıfta bu konuda bir dersimiz var hem de daha ilerleyen dördüncü sınıfta. Yani bir başında bir etik konusunda dersimiz var. Bir de konuları öğrendikten sonra uygulama sırasında nasıl problemlerle karşılaşılabilir, bu problemleri yaşamamak için neler yapılabilir gibi konuda da bir dersimiz var.
Süper. Bayağı her türlü siz aslında bu işi bitirmişsiniz. Hazır bekliyorsunuz burada.
Evet, çünkü biraz önce söylediğim gibi aslında biz uzun yıllardır lisansüstü seviyede bu dersleri veriyorduk. Yani kafamızda bir format vardı.
Tecrübelisiniz o anlamda.
Evet, onu aslında hayata geçirdik diyelim.
Peki buradan çağrı yapmak istediğiniz kurumsal dünyadan destek istedikleriniz varsa ne istiyorsunuz? Size nasıl destek olabiliriz? Biz yayıncı olarak elimizden geldiğince duyurmak istiyoruz ama...
Ben aslında bu alanda gerçekten hem akademik olarak yatırımların artmasını istiyorum. Yani baktığımız zaman maddi olarak da yapılan yatırımlar yurt dışı ile Türkiye'yi karşılaştırdığımızda oldukça büyük farklar var.
Hı hı. Aynen öyle.
Ama bazı şeyler gerçekten yatırım da gerektiriyor. Yani insana da bir yatırım yapılıyor. Bunların hepsi bir altyapı. Elimizden geldiğince İTÜ'de bu altyapıları oluşturmak için aslında yatırımlarını yapmış durumda.
Siz taşın altına kafayı koymuşsunuz.
Koyduk.
Hani daha da gelsinler.
Evet, biraz daha o taşı kaldırmak <laughs> için evet, ben büyük aslında teknolojik şirketlerin bu alanda yatırım yapması gerektiğini ve üniversitelerle ortak çalışması gerektiğini, araştırma laboratuvarlarının oluşturulması gerektiğini, örneğin İTÜ'de ya da başka üniversitede gerçekten onların laboratuvarları olup o konuda doğrudan o konuda araştırma yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Hafifletmek.
Ancak bu şekilde aslında adım adım ilerleyebiliriz.
Biz yayın olarak sonuna kadar yanınızdayız. Her zaman destekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Güzel başarılarınızı da duymak için heyecanla bekliyoruz açıkçası.
Çok teşekkür ederiz emekleriniz için, buraya kadar geldiğiniz için.
Her aşamasında da yanınızdayız.
Evet, evet.
Geliriz de hani merakla takip edeceğiz bunu.
Öğrencilerimiz bu arada kampüsümüzde yeşil bir kampüsümüz var.
Müthiş. Yani İstanbul Teknik Üniversitesi o anlamda
Evet, açıkta yapmamızın yararı da o oldu. Gerçekten İstanbul'un ortasında çok güzel bir yerde okuyor olacaklar.
çok çok kıymetli bir yer. Şiddetle tavsiye ederiz. Deep learning kısmı var ama onunla ilgili de sizden söz alalım. Onu ayrıca konuşalım isterim.
Benim de çalışmalarım var. Bölümümüzde başka hocalarımızın da çalışmaları var. Çünkü derin öğrenme de son yıllarda aslında yapay zekada çok kullanılan bir teknik. Farklı uygulamalarda, evet, farklı uygulamalarda çünkü çok ciddi başarıları görülmüş durumda.
Hepsi birbirine eklektik şeyler bunlar aslında.
Onun için de hepimiz aslında kendi alanımızda, ben veri madenciliğinde, başka bir hocamız bilgisayarla görüde, başka bir hocamız doğal dil işlemede bu teknikleri kullanıyoruz aslında hepimiz.
Süper, vallahi bilgi almak için geliriz artık sık sık.
Tabii ki bekleriz.
Açıklama kısmında linkleri yazarız. Sizinle bölümünüzle alakalı daha detaylı bilgi almak istiyorlarsa üniversitenin bunun linklerini.
Belki şunu söyleyebilirim. 4 Ağustos'ta saat 11'de online bir tanıtımımız var. Bölümümüzün tanıtımı var. Anne babaları, merak edenleri, şu anda belki üniversite sınavına girmese bile tabii ki soru sorabilecekler.
Soru sorabilecekler mi? O süper.
Sadece 15 dakika bir şeyimiz var, bizim anlatımımız var. Ondan sonra soru cevap şeklinde gidiyor.
Sunumunu.
Tüm merak edenleri bekliyoruz aslında yayınımıza.
O zaman biz de duyuruyoruz tekrar onları.
Evet, çok teşekkürler.
Hoşça kalın, sağ olun.
Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere. Çok keyifli ve heyecan verici bir video oldu bu benim için. Takipçisi de olacağız. Siz de bizim kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Teşekkürler.